Tamam.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baba Oğul kanalımıza hoş geldiniz. Ve üçüncü videomuzda karşınızdayız. Bu yine penaltı atışımız olacak. Şimdi penaltımıza başlıyoruz. Herkesin birer hakkı var. Ve
Evet.
Evet.
kimin ilk önce başlayacağına karar veriyoruz.
Evet Eymen, önce kim başlıyor?
Evet arkadaşlar.
Hadi başla. Sen şey yap. Say.
İnci, inci, minci, kim birinci, kapıdaki direnci, 365. Şimdi sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum, evet. Sen kaleye geçiyorsun ha.
Evet.
Eymen geç karşıya. Birer tane atışıyoruz, tamam mı?
Ben çok
Şöyle.
Birer tane.
çalıştım, babamı yeneceğime inanıyorum.
Tamam, birer tane hadi. Hadi.
Hadi bakalım başlayalım. İyi şanslar.
At baba. Hop.
Hadi be!
Hayır, olmadı.
Atamadım ya. Şimdi sen de geç.
Maalesef.
Al.
Geç al.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Anam!
Hayır!
Evet, gol oldu, gol oldu.
Dur.
Çak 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 çak. Ay.
Ben hep yenilmeye mahkum muyum ya?
<laughs>
Hep mi yenileceğim ben ya?
Uya!
Ama
Yine yenildim ya, yine yenildim.
Ha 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 ha.
Ne yapayım? Olsun.
tamam tamam.
Ama yine de rakibi tebrik etmek lazım.
Ama evet, tebrik edelim.
Tebrik ederim Eymen. Çok güzel penaltı atışıydı, çok güzel kurtarıştı.
Evet,
Tebrik ederim.
Çalıştım dedim ben sana.
kameramanla.
Evet doğru, çok doğru.
Tamam, sen de başaramadın ama yine de olsun.
Olsun. Centilmence mücadele ettiğimi düşünüyorum.
Hemen gel gel gel.
En azından tebrik ettim rakibimi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Daha bu seriyi devam ettirmemiz için like butonuna basmanız yeterlidir.
<laughs> Evet.
Merhaba. Ay, görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın ve